Evet arkadaşlar, database'imizi de yükledik. Artık S Q L Server içerisinde en basit olan işlemlerden biri olan Select ile başlayabiliriz. Select aslında çok basit bir sorgulama şeklidir ama hep Select'in altına bir şeyler ekleyerek Select'imizi daha da profesyonelleştirebilir hale getirebiliyoruz. Yani şu an inceleyeceğimiz Select aslında birçok farklı S Q L Server'a bağlanıp data çeken bir Select de olabiliyor. Database içerisinde olan tablolarımız verilerimizi tutar. Birazdan tablolarımızı size göstereceğim. Şimdi tablolarımız içerisinde bulunan verilerimize nasıl ulaşabiliriz? Birlikte bunu inceleyelim diyoruz ve hemen S Q L Server Management Studio'da geçelim. Database'imizin altında bulunan tablolarımızı görüyoruz. Bu tablolar projemizin gereksinimleriyle ortaya çıkar. Biz bir projeye girdiğimizde operasyonel olan süreci öğrenir. Daha sonra bunu ekip arkadaşlarımızla konuşup sistemi nasıl programlayacağımızı düşünürüz. Sistemi programlama aşamasında verileri düzenli olarak bir yere yazmamız gerekir. Zaten o yer dediğim gibi projenin ihtiyacına göre S Q L Express de olabilir, S Q L Enterprise Edition de olabilir. İlgili S Q L Server'ı bulduktan sonra database'imizi açar, verilerimizi oluşturacağımız, yani verilerimizi saklayacağımız tablolarımızı oluşturmaya başlarız. Database içerisinde tabloları barındırır. Bizim bu AdventureWorks Database içerisinde farklı tablo yapılarımız mevcut. Human Resource Department, Human Resource Employee, Human Resource Employee Department History gibi. Bakın burada insan kaynaklarına ait olan bazı tablolar bulunmakta. Personel kısmına ait olan bazı tablolarımız bulunmakta. Her tablo kendi içerisinde datalar barındırır. Şimdi bizim person nokta person adında bir tablomuz var ve bu tablomuzun içerisinde bulunan kayıtlarımızı da listelemek için aslında ne yapıyoruz biz? Select işlemlerinden yararlanıyoruz. Bakın select dediğimde on dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki adet kaydın bana gelmiş olduğunu görebiliyoruz. Peki bu select nedir? Biraz bu select'i inceleyelim. Daha sonra kendi select'imizi yazarak uygulama üzerinde de görmeye çalışalım. Select yıldız from dediğimizde S Q L Server'a bir select işlemi, yani bir veri listeleme işlemi yapacağımızı söylüyoruz. Ama henüz bu verinin hangi tablolar olduğunu söylemedik. Şuraya kadar olan kısmı açıkladım. Select, ben seçmek istiyorum. Ne seçmek istiyorum? Yıldız. Bütün datayı, bütün kolonlarıyla birlikte bütün row'u, yani kaydı seçmek istiyorum. From, nereden seçmek istiyorum? Bu tablodan.
İkinci bir seçeneğimiz select yapmak istiyorum. Dataya ulaşmak istiyorum. Peki nasıl ulaşmak istiyorum? Kolon bir, kolon iki, kolon üç gibi, yani belirli kolonlarla ulaşmak istiyorum. Nereden ulaşmak istiyorum? Şu tablodan diye de bunu biraz daha anlamak için açıklayabiliriz. Şimdi person nokta person tablosuna bir select yazalım ve bu select'i yazarken de üzerine konuşalım arkadaşlar. Select dedik. Select ifadesini bakın S Q L Server anladı. Şimdi bizden bunun devamını beklemekte. Yıldız dediğimizde şurada yukarıda bulunan tüm kolonları seçmiş oluyoruz. Business Entity I D'den başlayıp Modified Date'e kadar olan tüm kolonları seçmek istediğimizi söylüyoruz. Yani yıldız dediğimizde tablomuzun içerisinde bulunan tüm kolonları seçmek istediğimizi söyledik. From dedik. Database içerisindeki hangi tablodan biz bu işlemi yapmak istiyoruz, onu belirteceğiz. Person nokta person dediğimizde person bizim tablomuz adı, tablomuzun adıdır. Diğer person ise, yani ilk person ise şemamızın adıdır. Şemalar tabloları sınıflandıran yapılardır arkadaşlar. Normalde bizim oluşturduğumuz database'lerimize standart olarak sadece tablo adı isimleri gelir. Bu database'e özel şema adını da kullanıyoruz. Person şemasındaki person tablosundaki tüm kayıtları bana getir dediğimizde bakın şuradan execute de yapabilirsiniz ya da F beş tuşuna da basabilirsiniz. Execute yaptığımızda karşımıza on dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki adet kaydın tüm kolonlar ile birlikte gelmiş olduğunu görebilirsiniz. İkinci bir select işlemimiz neydi? Belli kolonları vererek biz aslında tablomuz içerisinde select işlemi uygulayabiliyoruz. Tekrar S Q L Server'ımıza gidelim. Diyelim ki ben bir select işlemi oluşturmak istiyorum. Ama bu sefer tüm kolonları değil. Şunları bana getir. Neleri? Person type'ı getir. Kolonlar arasında virgül ifadesini kullanıyoruz. Title başlığı getir. First name'i getir ve last name'i getir diyelim. Şöyle last name dedikten sonra from ifadesiyle hangi tabloya sorgu çekmek istediğimizi buradan yazıyoruz. Person nokta person tablosunda olan bu data, bu kolonları bana getir diyorum. Ben bu sorgumu seçip execute'e bastığımda yine on dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki tane kaydın bana neye gelecek? Seçmiş olduğum kolonları ile birlikte değerleri gelecek arkadaşlar.
İkisi arasındaki fark, yıldız dediğimizde ilgili tablonun tüm kolonlarını karşımıza getiririz. Belli kolonları verip çektiğimizde ise ilgili tablonun içerisinde yazmış olduğumuz kolonların karşımıza gelmiş olduğunu görebiliriz. Şu an çok basit bir veri sorgulama işlemini incelemiş olduk. Birazdan bu select'in yanına farklı ifadeler koyarak işlemlerimizi daha profesyonel halde nasıl kullanabiliyoruz? Gerçek hayat sorgulama tekniklerine doğru bir geçiş yapıyor olacağız arkadaşlar.